Boyu kaptanı Sedat ve file bekçisi Kemal bizimle beraber bugün 5-2'lik skorun ardından 3 puanın sahibi olmayı başardınız. Beraberliklerin ardından galibiyet yüzünüzü güldürdü diye umuyorum. Kaptan Sedat, seninle başlayalım. Maç hakkında görüşlerin nelerdir?
Rakibin ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Gerçekten güzel, centilmence bir maç oldu. Ama dediğin de gibi 3-4 maçtır berabere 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 bir türlü aşamıyorduk. Bugün bu maça nasip oldu. Sevinçliyiz. Tatil yapanlar düşünsün. <laughs> Bizi bırakıp tatile gidenler, onlar olmayınca <laughs> galibiyet geldi sanırım.
Tatil yapıp bize laf ediyorlardı.
<laughs> Rakibin de ayağına tekrardan çok teşekkür ederiz. Golden ekibine de gerçekten çok teşekkürlerimizi sunarız.
Kemal, sen de bugün ekstra kurtarışlar yaptın yine takımında. Skorda avantaj sağladın. Sen maç hakkında neler düşünüyorsun?
Golden League ekibine teşekkür ederim, şimdiden bunu söyleyerek başlayacağım. Rakibin de ayaklarını tebrik ederim. Çok güzel şutlar çektiler. O kadar pozisyon harcadılar benim yüzümden. Onlar da kendilerine kızıyorlar. Arkadaşlarım benim pozisyonlarımı da harcadı. Canlar sağ olsun. <laughs> Burada tatilde olan Hakan abiye de sevgilerimi yolluyorum. Bu galibiyet ona gelsin. Kurtarışlar da ona gelsin.
Teşekkürler, başarılar.
Biz teşekkür